Yardımcı olabilir miyim?
Bir espresso alıp gideceğim. Paket istemiştim. Kapak var mı? Daha nazik olabilirsin.
Nazik mi?
Garson olmak istiyorsan
Önce şunu bil, garson olmak istemiyorum. Ben aktörüm. Şu anda hayatının fırsatını kaçıran bir aktörüm. Ve ve sen üç yirmi beş papel verdin diye gülümsememi mi istiyorsun?
kahve dükkanına ben bakarım.
Dükkanı sana bırakamam. Paraları alıp gitmeyeceğini nereden bileceğim?
Et dolu kamyonumla gidebilirsin.
Tamam, tamam. Pekala.
Tam bir kaos var David. Söylemeliyim David. Bu bileşen olmadan işin aynı olmayacak. Artık dağıtım işi yapan
Sipariş ettiğim bu değil.
Bedava.
kişi sen değilsin.
Al hadi bedava.
Rehine mi tutuluyor?
Ben polisleri çağırmadan önce kim olduğunu söyle.
Evet, belki de budur. Yoksa fidye falan da isteyecek misin ha?
Ben garsonum.
Ben de sahibiyim.
Josh <laughs> hayatını seçmesi için çağrıldı.
Güzel. Öyleyse başka bir iş arayabilir.
Bayım.
İşimi mi kaybettim?
Evet, işini kaybettin.
Rolü aldım.
Rolü aldın mı?
Bugünden itibaren bir aktörüm.
Tebrik ederim dostum.
Teşekkür ederim. Teşekkür.